Asel'e bakayım. Aa, bu köpüşe bak, çok güzel. Evet. Asel o ne? Hayır, onu açmıyorsun. Hayır, hayır. Hayır, açmıyorsun, yok. Bunlar ne? Aa, o ne? Makyaj şeysi nasıl yapılıyor? Öyle mi yapılıyor? Hmm, bilmiyordum. Aa, bunlar ne? Arabalar mı? Evet. Evet. Bakayım. Asel bakayım. Göster. Şöyle bir arabaymış. Şöyle. Monster değil mi? Bunlar ne? Hmm. Askeri araçları. O ne? Evet. Beslenme çantası. Asel bak, kelebek kanatlarına bak. Aynısından senin de vardı Asel. Kelebek kanatlarına baksana, çok güzel. Bak. Değil mi? Ay çok güzeller. Evet. Vardı, evet, senin de vardı. Evet. Neler var? Suluklar. Başka. Pony mi bu? Pony. At. Şöyle. Çok güzelmiş hediye için. Değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Bunlar neymiş? Bakalım. Ah, maymuna bak. Ne yapıyor böyle, ağlıyor mu? Bu da susması için. Değil mi Asel? Sen neye bakıyorsun anneciğim? Aa, uzay aracı mı bu ne? Wow, güzelmiş. Aa, şunlar ne böyle? Asel. Anneciğim. Onlar ne? Evet. Ha, şunlar şey, tamam arkadaşlar. Şöyle. Ne bu? Oyun hamuru değil mi? Kurumayan bir hamur bu. Ay çok güzelmiş. Bak. Evet, oyun hamuru ama çok güzel. Şöyle küçük küçük kurumuyor bunlar. Evet. Şöyle. Bunlar ne Asel? Aa, bu çok küçük bebişler için bence. Değil mi Asel? Sen artık büyüdün. Evet, büyüdün sen artık. Evet. Pilli onlar oyuncaklar. Ah, şu köpüşe bak ya, çok tatlış. Ah, pilim yok.
İkinci, üçüncü seviye.
Hmm.
Kuyruğunu salla.
Bak. Kuyruğunu sallıyor, çok güzel. <laughs> Asel çok güzel. Bak, bunlar ne bardaklar? Konuşan bardakmış artık. Aa, müzik söylüyor.
Aa, çok güzel. Bunlar ne? Uçuyor. <laughs> Bunlar ne? Bu bir şey olmuyor. Uyku arkadaşı.
Ben yaptım.
Evet. Ne yapacaksın? Tamam. Hadi tut. Asel tut.
Kuyruğunu salla.
O değil. Şu Asel şunu tut. Asel. Tamam tutma. Sen tutma. Heh. Dur arkadaşlar da gösterelim. Dur bakalım.
Salla.
Dur şimdi bırak. Bırak. Aa, kuyruğunu salladı çok. Aa, ağzında baksana şey çorap da varmış. Evet güzelmiş. Evet güzelmiş. Hadi koyalım. Dur şöyle döndürelim. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Evet. O ne? Slime. Öyle mi? Ağzına alma, ağzına alma anneciğim. Aa bu ne? İçindeki şey. Ha tamam, kurumayan hamur galiba. Tamam anneciğim bir saniye verir misin? Bir ver. Bakalım. Asel'e sürpriz. Asel de uyuyor. Bakalım mutlu olacak mı arkadaşlar? Aa Asel. Asel bak sana ne aldım. Hadi bakalım. Açalım mı? Sen aç bakalım neymiş? Ha? Açamıyor musun? Hadi getir ben açayım bakalım. Aa, arkadaşlar bu nasıl açılıyor? Nereden açılıyor böyle? Ha, nereden açılıyor? Hadi bakalım. <laughs> Hadi şöyle yapalım Asel. Sen de aç şöyle. Şöyle yap aç bak şuradan tut aç. Evet. Bak evet oradan soy böyle. Hadi soy bakalım. Evet. Evet. Olmadı mı? Sen tut bakalım. Ben şöyle tek elle. Evet açabildim. <laughs> Evet. Hadi şöyle sen iyice tut, sıkı tut. Sen sıkı tut. Evet sıkı sıkı tut sen. Evet açalım bakalım. Hadi açalım. Aç bakalım. Evet. Hadi aç bakalım. Aa ne çıkıyormuş? Çok merak ettim. Aa açıldı. Hadi aç bakalım ne çıktı. Aa ne çıktı içinden Asel? Hmm, merak ediyorum. Ne çıktı? Aa bu ne? Oyuncak mı? Evet. Ne ki bu böyle? Barbie'nin ha böyle resim şeysi. Evet resim böyle. Evet şöyle koyalım. Getir bakalım Asel. Aa bu ne ki? Şeker galiba. Başka da bir şey yok. Bu ne? Böylesine Barbie'nin resmi, kağıdı. Aa, al bakalım Asel. Çok da güzel bir şeyler çıkmadı değil mi annem içinden? Değil mi annem? Hı. Harika. Aa. Aa, içinden bonibon çıktı. Getir şu yumurtayı aç. Asel. Şu yumurtayı aç. Yumurtayı. Şu yumurtayı aç da içine dökeyim ben. Şunu aç aç kabını aç. Heh, onun kabını aç getir. Getir onun içine dökelim. Bonibon çıktı. Bak şöyle. Aa, bakın. Şöyle bonibon çıktı. Bu kadar. Başka yok. İşte bu kadar. Hadi otu da ye. Güzel mi? Beğendin mi Asel? Ha? Otu da ye.